Şener Mengene, Yörük kültürü ve Anadolu Türk medeniyeti. Yörükler Anadolu'da bin yıllık Türk kültürünü, gelenek ve göreneklerini yaşatmaya devam ediyorlar. Malazgirt Zaferi'nden sonra Orta Asya bozkırlarından gelerek Anadolu'yu bir daha bırakmamak üzere yurt edindiler. Ahlat'la başlayan yolculuk daha sonra yeni fetihlerle Balkanlara, Rumeli'ne iskan edildiler. Yörük, Manav, Muhacir, Türkmen, Karakeçili, Sarıkeçili, Kızılkeçili, Akkoyunlu, Karakoyunlu, Honamlı, Hayta, Boynu İnceli, Karatekeli, Sarı Tekeli, Bozulus, Varsak, Avşar, Dedeler, Karakoçan gibi çok sayıda aşiret, boy ve obayla değişik il ve bölgelerde yaşayan Yörükler, yetiştirdikleri hayvanlara ya da yöreye göre isim alsa da, aşiretleri ve obaları farklı olsa da hepsi aynı soydan, aynı boydan, kökü bir Oğuz Türküdür, Türk'ün özüdür. Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinden mayalanmış Yörük Türkmenler o kutlu kodu taşımaya devam ediyorlar. Çalışarak, üreterek ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Yörükler çalmaz, çırpmaz, kaçakçılık yapmaz, otobüs yakmaz, karakola molotof atmaz, devletine baş, milletine taş kaldırmaz, askerine, polisine kahpelik yapmaz, huzursuzluk çıkarmaz, bozgunculuk yapmaz, kara borsacılık, fırsatçılık yapmaz. Yörükler emek verir, yürek verir. Bu vatan uğruna can verir, kan verir. Kıymetlerini bilenlere selam olsun. Konar göçer bir yaşam tarzı, yaylak, kışlak hayatı olmak üzere iki bölüm ve yolculuktan oluşur. Hayatları bu yollarda geçiyor. Çileli bir hayat, göç yollarında yaşanan sıkıntılarsa ayrı bir dert, bir yaşam kültürü olmuş. Yollarda doğanlar, ölenler artık sıradan bir hale gelmiş. Bir konar göçer kültür oluşmuş. Kıl çadırdan medeniyet yolunda efsaneler, hikayeler, türküler, şiirler, ağıtlar, sözlü sazlı aşık ozan geleneği ve kendine has bir yaşam tarzı geliştirdiler. Beylikten Cihan Devleti'ne geçişte köprü oldular. Büyük bir medeniyet oluşturdular. Dünyada yaşanan küresel virüs salgını sonrası gözler bir anda tarım ve hayvancılığa çevrildi. Bu vesileyle unutulan Yörük Türkleri de hatırlanmış oldu. Anadolu mümbit bir coğrafya ve sığınılacak güvenli bir liman. Anadolu insanı üretken ve merhametli bu değerlerimizi gün ışığına çıkarma zamanı gelmiştir. Şimdi tam zamanı. Artık harekete geçmeliyiz. Çok sayıda toplantılar, seminerler, konferanslar, çalıştaylar yapıldı. Sorunlar konuşuldu, raporlar hazırlandı ve seçimler bitince her şey unutuluverdi. Kaderin cilvesi hiç hesapta yokken bir anda gözler yeniden Yörüklere çevrildi, iyi de oldu. Yeniden özümüze dönme fırsatı oldu. Bu kültürü yok etmeyelim. İmkansızlıklar ve şehir özentisiyle Yörük hayatına ilgi azalsa da hala gelenek ve görenekler devam ediyor.
Akdeniz, Ege, Marmara, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Anadolu olmak üzere Anadolu'nun çok büyük kesiminde tarım ve hayvancılık yapan yörükler yaşamaktadır. Bunlara basit sayılabilecek destekler verilecek, bütçeden büyük harcamalar yapılmasına gerek yok. Çok ağır şartlar altında hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Milli tarım politikaları çerçevesinde mera, otlak, arazi, tohum, gübre, mazot, küspe, tohum, saman, yem, damızlık ve pazarlama destekleri gibi teknik ve zirai destek verilmesi yeterli olacaktır. Kooperatifler oluşturulmalı. Et ve Süt Kurumu, et ve süt ürünlerine alım garantisi vermelidir. Tarım Bakanlığı, TİGEM, T M O gibi kurumlar bir kısım destekler veriyor ama yeterli değildir. Bölgesel, sektörel ve il bazlı destekler verilmelidir. Yeni dönemde artık modern tarım ve modern yöntemle hayvancılığa geçilmelidir. Buna göre kalkınma planı hazırlanmalıdır. Eğitim ve teknik destek verilmeli, ne kadar atıl durumda hazine arazisi varsa ekilip biçilmelidir. Yörükleri de artık oyalamayı bırakalım. Sorunlarını kalıcı olarak çözelim. Bu konuda yetkililer inisiyatif almalıdır. Bunların da kullanım şartları ağır olmamalı, protokol ve bürokrasiye boğulmamalıdır. Bürokratlar da sorunların çözümüne yardımcı olmalıdır. Yayla, otlak, mera, mezra gibi ihtilaflı konular var. İki aşiret, iki oba, iki boy, iki köy, iki ilçe ya da iki il arasında bu tür konuları hızla arabuluculukla aşalım ve bir an önce üretime başlayalım. Yılan hikayesine dönen arazi veya tarla birleştirmeleri, bütünleştirmeleri tamamlanmalıdır. Yörükler Anadolu'nun tapusudur. Sahip çıkalım, sorunlarını çözelim. Yörükler bu ülkenin direğidir. Bu direği güçlendirelim. Çoban ateşi tütmeye devam etsin. Bu konuda detaylı çalışmalar yapıldı. Çalıştaylar yapıldı, raporlar hazırlandı. Sadece uygulamaya geçilmelidir. Strateji Derneği ve Strateji Enstitüsü olarak biz de katkı sunmaya hazırız.